Türk Hava Kurumu'nun doksan birinci yılı kutlandı. Türk Hava Kurumu'nun doksan birinci kuruluş yıl dönümü kapsamında Nizip'te Kültür Parkı'nda düzenlenen törende Nizip Türk Hava Kurumu Şube Başkanı Ali Sağır, Yönetim Kurulu üyeleri tarafından Atatürk Anıtı'na çelenk sunumu yapıldı, saygı duruşunda bulunuldu. Tören sonrasında bir konuşma yapan Şube Başkanı Halil Sağır, Türk Hava Kurumu'nun doksan birinci yıl dönümünü kutlamak üzere Atatürk Anıtı'na çelenk sunduklarını söyledi.
on altı Şubat bin dokuz yüz yirmi beş yılında kurulan bu kuruluşumuzun doksan birinci yıl, e, kuruluş yıl dönümünü kutlamak üzere buradayız. Tüm ülkemize, milletimize hayırlı uğurlu olsun diyoruz. E, ayrıca yirmi dört Nisan'da yapılacak olan uçurtma şenliğimize, e, tüm çocuklarımızı aileleriyle bekliyoruz. Uçurtma şenliğinde bizlere yerleri tahsis eden Hacı Feyzi Akdoğan'a ve bizleri yalnız bırakmayan N R T ekibine sonsuz teşekkür ederim.